Daralacak o.
Bakayım, bakayım.
Daralacak birazcık.
Ah, çok şık.
Şapkandan da çok güzel uyudu. Güle güle giy hayat.
Onun bayağı sana kolunu kısaltsın, kısaltsın.
Kısaltsın, şöyle
Kısalacak.
Evet, kısa.
yapsın. Baksana buradan valonlu.
Ama bu elbise gibi zaten.
Aydın'ın
Elbise bu.
elbise de kısa bu.
Tamam, içi gözüküyor.
Kısa olsun.
İçi gözüküyor.
İçi gözüküyor, doğru.
Hep içi kısımlı danteli var.
İçi gözüküyor.
Ucuna dantel geniş konsa elbise gibi giyilir ama şortun evet bir şey.
Yine de içine Japon ya gömlek giyeceksin içine.
Anam böyle giyilir.
Ama yine böyle giy ama o
Kollarını kısaltın.
Güzel mi?
kolları, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kollarını kısaltın.
Şuradan kestir, şu dirseğe yakın.
Şuradan.
Evet.
Evet evet. Buradan buradan.
O Yücel anne, evet.
300.
Onu halleder.
Böyle.
Evet.
Onları bugün veririm ben ona.
Ver.
Buradan gidecek.
Evet.
Yine koyarım.
Telefon alıyor, denize girecek, sanki sevgilisi arayacak. Yok herhalde yok. Sevgilin mi var?
Yok evladım.
Aa.
Sevgilisi sen.
Benim sevgilim sen.
Sensin he.
Aa, teşekkür ederim.
Aydın'ım.
Hadi dikkat et. Havlunu aldın mı? Bende var havlu.
Sana havlu vereyim.
Hayır, benim var.
Var diyor. Var diyor, duymadım.
Ah, gidelim gök suya.
Aman köpeğe dikkat etmeyeceğim.
Kapıyı kapat.
Kapıyı kapamam, bunu kaparım teli.
Ha, teli kapat.
Heh.
Hı. Vay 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 şelale.
İyi güzel durursun.
80'lik afet.
Aman be Aydın'ım. Neyse afiyete.
Sen öyle. Helal olsun ona.
Şıksın.